Haliliye Belediyesi'nde çalışmaların hız kesmediği bir haftayı daha geride bıraktık. Peki neler yaptık? Gelin birlikte izleyelim. Gençliğe ve geleceğe önem veren Haliliye Belediyesi ev sahipliğinde on dokuz Mayıs basketbol turnuvası heyecanı başladı. Liseler arası düzenlenen turnuvada on altı okul ve yaklaşık yüz seksen öğrenci ter döküyor. Fen İşleri Müdürlüğü tarafından ilçe genelinde yürütülen çalışmalar ile bir yandan ulaşım ağı genişletilirken bir yandan da mevcut yollar konforlu hale getiriliyor.
Bütün sokaklarımızı ve caddelerimizi son süratle çalışması devam etmektedir. Bu konuda emeği geçen başta Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat ve Fen İşleri ekibine bir daha mahallem adına teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Zabıta Müdürlüğümüz halk sağlığını korumaya yönelik yürüttüğü denetimlerde bir kasapta gelen kokular üzerine satışa hazır bir ton iki yüz elli kilogram bozuk et ele geçirdi. İmha edilmek üzere etlere el koyan ekipler iş yerini mühürleyerek cezai işlem uyguladı. Belediyemiz tarafından hayata geçirilen Kırmızı Kurdele projesi ile okuma yazma öğrenen kadınlara sertifika verildi. Sertifika alan kursiyerlere Anneler Günü kapsamında ise çeşitli hediyeler takdim edildi. Haliliye Belediye Spor Kulübümüz bünyesinde yetişen sporcular başarıları ile göz doldurmaya devam ediyor. Son olarak Paralimpik Bilek Güreşi Avrupa Şampiyonası'na katılan ve altın madalya kazanan sporcumuz Abdülsamet Ocakoğlu Avrupa Şampiyonu oldu. iki bin yirmi iki yılı emlak, ilan, reklam ve çevre temizlik vergilerinde ilk taksit ödemeleri başladı. Ödemeler belediyemiz bünyesindeki yedi vezneden yapılırken internetten ödeme kolaylığı da sunuluyor. Taksit ödemeleri için son tarih ise otuz bir Mayıs. Belediyemiz Şanlıurfa Valiliği ve Şurkav İşbirliği'nde ikinci köyler arası mahalli halk oyunları yarışması düzenlendi. Renkli görüntülere sahne olan yarışma izleyenlerin büyük beğenisini topladı. Haliliye'mizde tüm birimlerimizle sahada olduğumuz etkinliklerle dolu bir haftayı daha geride bıraktık. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.